4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. madde açık ihale usulüyle gerçekleştirilen müdürlüğümüz kaynak atölyesinde kullanmak üzere malzeme alım işine hoş geldiniz. İstekli olarak 4 tane firmamız var. Önce zarf yönünden inceleyeceğiz. Birinci istekli EBK Grup Bilişim Elektrik Elektronik İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Zarf üzerinde ihale ve idare bilgileri mevcut. Zarf kapalı, kaşeli ve imzalı. İkinci istekli Fatih Efe Makina Hırdavat İnşaat Bilgisayar Ticaret Limited Şirketi. İhale ve idari bilgileri mevcut. Zarf kapalı, kaşeli ve imzalı. Üçüncü istekli Arıntek Hırdavat Teknik Yapı Malzemeleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İhale ve idari bilgileri mevcut. Zarf kapalı, kaşeli ve imzalı. Son olarak dördüncü istekli FMB Hırdavat Makina Elektrik İnşaat Yedek Parça Taahhüt Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. İhale ve idare bilgileri mevcut. Zarf kapalı, kaşeli ve imzalı. Zarf yönünden elenen herhangi bir firma bulunmamakta. İşimizin yaklaşık maliyeti 203.126 lira 67 kuruş. 203.126 lira 67 kuruş. EBK Grup teklifi 122.350 Türk Lirası. 122.350 Türk Lirası. İkinci istekli Fatih Efe Makine'nin teklifi 89.400 Türk Lirası. 89.400 Türk Lirası.
Üçüncü istekli Arıntek Hırdavat'ın teklifi 83.950 Türk Lirası. 83.950 Türk Lirası. Son olarak FMB Hırdavat'ın teklifi 79.397 lira 53 kuruş. 79.397 lira 53 kuruş. Evet, dosyalar detaylı incelemeden sonra komisyon kararı kamu ihale platformu üzerinden tebliğ edilecek. Oradan takip edersiniz. Katılım için teşekkür ederiz.
Burada dosya açma yapmıyor muyuz? Evrak dosya anlatılmıyor.
Yapıyoruz, yapabiliriz. İstiyorsanız devam edelim. Şöyle yapalım. EBK Grup'un birim fiyat teklif mektubu mevcut. Birim fiyat teklif cetveli mevcut. Numune görüldü tutanağı mevcut. İmza sirküleri mevcut. İmza beyanı mevcut. Ticaret gazetesi mevcut. Teminat bakmadık. Evet, EBK grubun teminatı yok.
İkinci istekli hangisiydi? Fatih Efe. Fatih Efe Makina'nın birim fiyat teklif mektubu mevcut. Birim fiyat teklif cetveli mevcut. Şimdi 2700 liralık banka transferi var.
Tamam, uygun. Tarih
7. ayın 6'sında göndermiş.
3-11
Geçici teminat bedelidir şeklinde. Hı.
Tamam.
Numune görüldü tutanağı mevcut. Ticaret gazetesi mevcut. İmza beyanı mevcut. İmza sirküleri mevcut. Ekstradan ortaklık bilgileri yönetimi görevliler koymuşlar. Gerek yok ona. Sunulmayacak belgeler tablosunda da sunmuşlar ama boş. Ve tebligat adres beyanı var.
Alındı.
Arıntek imza sirküleri mevcut. Vekaletnamesi var. Vekilin imza beyanı var. Ticaret gazetesi var. Birim fiyat teklif mektubu var. Birim fiyat teklif cetveli var. 3000 liralık bir geçici teminatı var.
Uygun.
7.11.2022 tarihli.
Tamam.
Numune görüntü tutanağı mevcut. Ortaklık bilgileri var. Adres beyanı var. Doküman değil tutanağı.
FMB Hırdavat birim fiyat teklif mektubu var. Birim fiyat teklif cetveli mevcut. Sunulmayacak belgeler tablosu mevcut. Burada teminat belirtmişler sunulmayacak belgelerde. Bir de vekaletname var sunulmayacak belgelerde. Numune görüldü tunağı mevcut. Ali Küçük adına imza beyanı mevcut.
Teminat.
Elektronik teminat almışlar. Sunulacak belgeler tablosu.
Gazete.
Şimdi evet, ticaret gazetesi yok.
Onlar da esnaf üzerinde. Yani imza şeklinde. Vekaletname.
Vekaletname var. Vekaletname ile alakalı ne? Adı Kartal. Vekaletname koymuş. Ticaret gazetesi yok. Tamam. Ticaret gazetesi mevcut değil. Evet, katılım için teşekkür ederiz.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ olun, iyi çalışmalar. Sizin FMB'ydi değil mi?
Evet.
Tamam.